Şimdi iletişim sevgili dostlar satışın sihirli değneğidir. Ve 3A kuralı ise satışta başarının anahtarıdır. İletişim müşterinin kalbinde ve zihninde satın alma arzusu uyandıran ve satmayı almaya dönüştüren üstün bir yetenektir. Konuşmaya çalıştığımız anlamda. Şimdi satışta iletişim, satış danışmanının ne anlattığı değil, aslında müşterinin ne anladığıdır. Bu sebepten dolayı bizim gibi uzmanların eğitimlerimizde öne çıkarttığımız ve pratiğini yaptırdığımız özel test çalışmalarıyla video çekimleriyle önemli bir kural vardır. Satışın 3A kuralı. Nedir o? Şimdi anla, anlat ve anlaş satışın 3A kuralıdır. Bu ne demektir? Müşteriyi önce anlayacaksın, sonra anlatacaksın, daha sonra da anlaşacaksın. Bu üç farklı etkinliği yapabilmesi için bir satış danışmanının farklı özelliklere sahip olması gerekir. İşte burada bu konuştuğumuz konular devreye giriyor. Nedir bu özellikler? Anlamak için dinleyeceksin. Anlatmak için bileceksin. Anlaşmak için de iletişim dilini iyi kullanacaksın. Şimdi sen etkin dinleme konularında beceri geliştirmediysen, anlatmak için bilmek noktasında sattığın ürün ve satış bilgileri konusunda bilgilerini geliştirmediysen ve iletişim dilini en iyi hale getirmediysen, anlamak, anlatmak ve anlaşmak kuralını uygulayamazsın, sonuca gidemezsin. Onun için iletişim satışın sihirli değneğidir. İletişim yoksa inanın bana satışta gerisi boştur. İletişim yoksa satış da yok. Bu sebepten iletişime girmesini bilmeyen, ilişkiye yatırım yapmayan, ürün hakkında öğrendiklerini müşteriye anlatamayan, inanın bana müşteriyi ve ortamı yönetemeyen satış danışmanı başarılı olamaz. Bu sebepten dolayı satışta iletişim çok önemlidir ve bizim temel eğitimlerimizin içerisinde satış danışmanının iletişim dilini geliştirmek öncelikli eğitimlerimizden bir tanesidir. Çünkü anahtar oradadır. Diğerleri sonra gelir. Günümüzde satış, ürün satışından daha çok ilişki satışına döndü. Artık müşteriler ürün almaktan ziyade ilişki satın alıyorlar.
Tabii.
Deneyim satın alıyorlar. Yani bir satış danışmanının müşterisine yaşattığı deneyim ürün haline geliyor. Bu deneyimi ne kadar çok bulunduğun sektörde diğer rakiplerden farklı şekilde müşteriye sunarsan, yaşamasını sağlarsan farklılık yaratıyorsun. Çünkü ürünler artık birbirine benziyor. Yani müşteriyi sana çeken, seni müşteriye götüren, mıknatıs etkisi yaratan, senin müşteriye nasıl bir enerjiyle ve çözümle ve değerle gittiğin. Burada önemli bir şey daha ortaya çıkıyor. O da nedir? Bir satış sürecinde müşteriye Kendisini nasıl önemli hissettirdiğin ve nasıl anlaşıldım duygusu yaşattığın önemli hale geliyor. Çünkü müşteri bir satış sürecinde ben önemseniyorum, ben anlaşılıyorum dediği zaman kapılarını sana açıyor. Bu iki duyguyu yaşayan müşteri neyi yaşamaya başlıyor daha üst düzeyde? Ben burada, ben bu ilişkide, ben bu satış sürecinde varım ve önemliyim ve değerliyim duygusunu yaşamaya başlıyor. İşte bu duyguyu her satış sürecinde her satış danışmanı yaşatamayabiliyor. O sebepten hani değere biraz da böyle bakmakta fayda var. Çünkü bu kavramlar bizi nereye götürür? Satışta duygusal imzaya götürür. Yani bir satış danışmanı satış sürecinde müşterisine bir duygusal imza atar. O duygusal imzanın niteliği o satış danışmanının müşteride yarattığı farklılığı ortaya çıkartır. Müşteri tekrar ve tekrar o satış sürecine gelip müşteri olacaksa, o satış danışmanının müşterisi olacaksa o duygusal imzayla gelir. Şimdi işte bizim satış danışmanlarında bu bakış açıları biraz noksan olduğu için bunları gidermek bizim görevimiz. Hani soft skills dediğimiz özellikler bunlar.
Tabii.
Yani benim ürünüm dünyada bir numara, nasıl olsa müşteri mecbur. Benim ürünüm zaten bu coğrafyada, bu Türkiye'de yani ilk üçe giriyor. Nasıl olsa her 10 müşteriden hani baktığım zaman 5'i benim ürünümü alıyor diyerek hareket ettiğin zaman kendini geliştirmeyip duygusal imzadan yoksun kalıp biraz önce söylediğim müşteriye önemsenme, varım ve önemliyim duygusu ve değeri yaşatmadan hareket ettiğin zaman kaybeden oluyorsun.